Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les 1000 mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan 1000 kelime serimize devam ediyoruz. Serinin 64. videosundayız. Her videoda 10 kelime ve 10 cümle çalışıyoruz. Toplamda 100 tane video var. 1000 kelime ve 1000 cümle çalışıyoruz. Hem kelimeleri ve telaffuzlarını çalışıyoruz, hem kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle les 10 mots, 10 kelimeye bakalım. 10 kelime diyorum ama kelimelerin içinde sıfatlar, sonra zarflar, şöyle yazalım. Fiiller pek tabii var. Öncelikle cacher, saklamak demek bir fiil. Tard, geç demek. Essayer, denemek demek. O da bir fiil. Ne que, Türkçe'ye sadece karşılığını veriyor. Şimdi ne que bir restriksiyon yapısı. Şöyle yazalım. La restriction. Yani kısıtlama yapısı. Öğrenciler ne'yü gördükleri zaman hemen ne que'yü de bir olumsuzluk yapısı zannediyorlar. Halbuki ne que bir olumsuzluk yapısı değil. Ayrıca bu konuyu bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Şöyle düşünebilirsiniz. Seulement, sadece demek. Seulement ile aynı anlamı Türkçe'ye veriyor diye düşünebilirsiniz. İsteyenler bu konuyu anlattığım videoyu izleyerek çalışabilirler. L'agriculture, dişil bir sözcük, tarım, çiftçilik demek. Bu terim Fransızca YDS'de defalarca çıktı daha önce. Zaten YDS'ye yönelik bir çalışma yaptık. Fransızca YDS'de en çok kullanılan, karşınıza en çok çıkacak kelimeleri, terimleri bir video serisinde hazırladım. İsteyenler o video serisini izleyerek çalışabilirler. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Cacher, saklamak, tard, geç, essayer, denemek, ne que, sadece, l'agriculture, tarım, çiftçilik. Şimdi les 10 mots, 10 kelimeden kalanlara bakalım. Organiser, düzenlemek demek bir fiil. Le chapeau, şapka demek. Où, nere, nerede, nereye karşılığını Türkçe'ye veriyor. Şununla karıştırmayalım. Bakın bunu da U diye okuyoruz. Üzerinde bir accent grave yok. Ya da veya karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Le résultat, sonuç demek. La figure, figür, biçim, yüz demek. Bunları da tekrar bir okuyalım.
Organiser, düzenlemek. Le chapeau, şapka. Où, nere, nerede, nereye. Le résultat, sonuç. La figure, figür, biçim, yüz demek. Şimdi öğrendiğimiz bu 10 kelimeyi cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim. Le grand-père de Sophie cache un trésor dans le jardin de sa maison. Sophie'nin büyük babası evinin bahçesinde bir hazine saklıyor. Burada cacher fiilini kullandık, présent'da çektik. Trésor, hazine demek. Il est trop tard pour aller au cinéma. Sinemaya gitmek için çok geç ya da saat çok geç diyebiliriz. Je vais essayer ces chaussures noires. Bu siyah ayakkabıları denemek istiyorum. Fiili burada mastar olarak kullandık. Zira özneye bağlı, yani je şahıs zamirine bağlı olarak çekilmiş bir fiil var. Dolayısıyla sonra gelen fiil ya da fiillerin mastar olarak kalması gerekiyor. Bir de burada bakın renk sıfatı var. Noir, siyah. Renk sıfatlarının isimden sonra gelmesi gerektiğini aklınızda tutun. Mon oncle Luc n'a que deux enfants. Luc amcamın sadece iki tane çocuğu var. Ne, que fiilin iki tarafına koyduk. Nous participerons à une organisation sur l'avenir de l'agriculture en Turquie. Biz Türkiye'de tarımın geleceği konulu bir organizasyona katılacağız. L'agriculture burada. Burada kullandığımız fiil participer fiili. Fiil hangi prepozisyon alıyor? Bakın burada var. A prepozisyon alıyor. Bir şeye katılmak diye düşünebiliriz. Şimdi cümleleri de tekrar bir okuyalım. Le grand-père de Sophie cache un trésor dans le jardin de sa maison. Sophie'nin büyük babası evinin bahçesinde bir hazine saklıyor. Il est trop tard pour aller au cinéma. Sinemaya gitmek için çok geç. Je vais essayer ces chaussures noires. Bu siyah ayakkabıları denemek istiyorum. Mon oncle Luc n'a que deux enfants. Luc amcamın sadece iki tane çocuğu var. Nous participerons à une organisation sur l'avenir de l'agriculture en Turquie. Biz Türkiye'de tarımın geleceği konulu bir organizasyona katılacağız. Hemen cümlelerimize devam edelim. Céline a travaillé beaucoup pour organiser une réunion efficace. Selin etkili bir toplantı düzenlemek için çok çalıştı. Fiili burada kullandık. Le père de mon ami Marc porte toujours un chapeau noir. Arkadaşım Mark'ın babası hep siyah bir şapka takar. Le chapeau. Où se trouve la banque la plus proche? En yakın banka nerede?
Şimdi ou'yu burada kullandık. Bakın burada se trouver fiilini kullandık. Yani bulunmak, olmak gibi düşünebiliriz. Bulunmak, olmak gibi. Yani être fiilinin eş anlamlısı gibi kullandık. Ayrıca la plus proche derken süperlatif yaptık. Yani en yakın karşılığını verdik. Burada la artikelini kullandık çünkü isim la, la banque. Les résultats des examens montrent que tu n'as pas travaillé assez. Sınavların sonuçları senin yeterince çalışmadığını gösteriyor. Résultat'ı burada çoğul olarak kullandık. Ayrıca burada bir relatif var. Que Türkçe'ye di'yi, dığı karşılıklarını veriyor. Öyle düşünün. Cümlenin Türkçesinde bakalım. Çalışmadığını diyor. Bakın burada. Tam karşılığı. La grand-mère de Sophie était une figure importante pour sa famille. Sophie'nin büyükannesi ailesi için önemli bir figürdü. Burada kullandık daha önce öğrendiğimiz la figure sözcüğünü. Ayrıca bakın. Şimdi la grand-mère de Sophie était diyoruz zira cümlenin zamanı imparfait, geçmişte süren zaman. Ayrıca bakın burada bir sıfat var ve sıfatı da akorladık. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Céline a travaillé beaucoup. Selin çok çalıştı. Pour organiser une réunion efficace. Selin etkili bir toplantı düzenlemek için çok çalıştı. Le père de mon ami Marc porte toujours un chapeau noir. Arkadaşım Mark'ın babası hep siyah bir şapka takar. Où se trouve, où est la banque la plus proche? En yakın banka nerede? Les résultats des examens, sınavların sonuçları, montrent que tu n'as pas travaillé assez. Sınavların sonuçları senin yeterince çalışmadığını gösteriyor. La grand-mère de Sophie était une figure importante pour sa famille. Sophie'nin büyükannesi ailesi için önemli bir figürdü. Ve la fin de la vidéo. 64. Videomuzun sonuna geldik. Les 1000 mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan 1000 kelimeyi çalışıyoruz. Serimiz 100 videodan oluşuyor. Her videoda 10 kelime ve 10 cümle, toplamda 1000 kelime ve 1000 cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.